Bugün sizlere burada çamaşır makineleri ve bulaşık makineleri ve kurutma makinelerini göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Çamaşır makineleri, bulaşık makineleri ve kurutma makineleri arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. LG Direct Dry çamaşır makinesi. LG bulaşık makinesi. Samsung çamaşır makinesi. Ay, içinde çamaşır atmışlar. LG Direct Dry Over çamaşır makinesi 9, 10, 10, 11 kilogram. LG çamaşır makinesi B4 Y7 S Samsung. Heh. Arkadaşlar şimdi kurutmalara geçtik. Bakın burada kurutmalar var. Arkada da kurutmalar var. Altus kurutma makinesi 8 kilogram. Grundig kurutma makinesi 8 kilogram. LG kurutma makinesi da 8 kilogram. Electrolux 8 kilogram. Grundig 9 kilogram. G, D, Hayır, kurutma makinesi ise Profilo. Profilo da güzel marka bence. <laughs> Electrolux. Electrolux 9 kilogram çamaşır kurutma makinesi. Samsung.
Kurutma makinesi. Samsung Dijital ve Smart Things kurutma makinesi. Electrolux kurutma makinesi. Bosch Otis Uber Uber Uber. Hayır. Kurutma makinesi. LG kurutma. Samsung.
GSM bölümünden bir personel kasa lütfen.
LG 10 kilogram kurutma makinesi. Grundig kurutma makinesi. Haier kurutma makinesi. Samsung Smart Things çamaşır makinesi. 11 kilogram. Samsung çamaşır makinesi. LG 10 yıl garanti 66.000 lira. Çamaşır makinesi ve kurutması var üstte. Üstte de kurutmasını yapmışlar. <laughs> O LG. LG bulaşık makinesi. LG bulaşık makinesi. Ha. Hayır. Haier'ın çamaşır makinesi. Allah Allah. Çok güzel bir makinaymış. İçi bayağı büyük ama deterjanı nereye koyuyorsun? İçine mi koyuyorsun? Deterjan kapağı yok. Hayır. Evet, çamaşır makinesi. Hayır. Hayır. Çamaşır makinesi. Hayır. Allah bunu çıkıyor. Bu çıkıyor bu. Bunu çıkmış ya. Ay kim çıkardıysa bunu tebrik ediyorum yani. Bildiğin deterjan kapağını çıkarmışlar abi. Ben sen neyse dur. Çekemem bakamaz şu an. Hayır. Kurutma makinesi. 9 kilogram lütfen. Hayır. O. Bunda kitabı var. Hayır. Çamaşır makinesi.
Samsung çamaşır makinesi 11 kilogram 2 Bubble. Samsung AI 2 Bubble 11 kilogram. Hoover Rewash 9 kilogram. Eco Power Inventory. Ha evet. LG 9 kilogram. Evet, çamaşır makinesi. Samsung 2 Bubble çamaşır makinesi. SmartThings Grundig Invent Wet Super Fresh çamaşır makinesi. O 9 kilogram 1200 devir. Samsung AI 2 Bubble çamaşır makinesi. Samsung AI 2 Bubble çamaşır makinesi. LG ThinQ Samsung AI 2 Bubble 15 kilogram çamaşır makinesi. Samsung AI 2 Bubble çamaşır makinesi. Grundig bulaşık makinesi. Grundig bulaşık makinesi. Profilo. Profilo bulaşık makinesi. LG bulaşık makinesi. Electrolux bulaşık makinesi. Electrolux bulaşık makinesi. Electrolux bulaşık makinesi. Electrolux bulaşık makinesi. Haier bulaşık makinesi. Grundig bulaşık makinesi. Altus makinesi. Electrolux bulaşık makinesi. Haier bulaşık makinesi. Haier bulaşık makinesi. Electrolux bulaşık makinesi. Profilo bulaşık makinesi. Altus bulaşık makinesi. Altus bulaşık makinesi.
Güleceğim mi? Söyleme o zaman.
Aksesuar bölümünden bir personel.
Samsung bulaşık makinesi. Altus bulaşık makinesi. Hoover bulaşık makinesi. Grundig bulaşık makinesi.
Bosch kurutma makinesi 9 kilogram. Ay, biraz sert kapattım. Bosch kurutma makinesi 9 kilogram. Bosch çamaşır makinesi 9 kilogram 1200 bu ne ya? Dur, bunu düzeltemiyor muyuz <laughs> abi? Baksana, lastiği havaya kalkmış. Bir çamaşır makinesi. Lastiği de çok kalın. Ama havaya kalkmış, onu düzeltmeleri lazım. Bosch seri 4 çamaşır makinesi 9-10 kilogram. 9 kilogram 700 devir seri 4 çamaşır makinesi. Bosch seri 4 çamaşır makinesi. Bosch seri 4 çamaşır makinesi 10 kilogram. Bosch Aydos çamaşır makinesi. Hoover Rewash 700 çamaşır makinesi 12 kilogram. Samsung 11 kilogram çamaşır makinesi. Electrolux Perfect Car 600 çamaşır makinesi. Siemens Smart Finish 10 kilogram 300 çamaşır makinesi. IQ Grundig 10 kilogram 1400 devir çamaşır makinesi. Bak Grundig Iron Touch 10 kilogram 1200 devir çamaşır makinesi. Altus 10 kilogram 1200 devir çamaşır makinesi. Hoover Sivaş 10 kilogram çamaşır makinesi. Bosch Aydos 9 kilogram 1400 devir çamaşır makinesi. Siemens E-Sensory 9 kilogram 1200 devir. Electrolux Perfect Car 800 çamaşır makinesi. Profilo Aydos Edos Pro Premium 10 kilogram çamaşır makinesi.
Electrolux çamaşır makinesi 9 kilogram Perfect Car 700. Electrolux 9 kilogram çamaşır makinesi. Samsung 2 bubble 20 yıl garanti ve çamaşır makinesi. Profilo Premium 9 kilogram leke uzmanı çamaşır makinesi. Electrolux 9 kilogram inverter motor Perfect Car 600 çamaşır makinesi. Grundig Red Tube Iron Torch 9 kilogram 1000 devir çamaşır makinesi. Altus 9 kilo 1000 devir çamaşır makinesi. Altus 9 kilogram 1000 devir çamaşır makinesi. Hayır. Direct Motion çamaşır makinesi. Altus 7 kilogram 1000 devir çamaşır makinesi. LG çamaşır makinesi 9 kilogram. Electrolux Perfect Car 600 9 kilogram inverter motor çamaşır makinesi. Öyle. <laughs> Ve Bosch çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Bosch çamaşır makinesi. West'te alın. Hayır bulaşık makinesi. Bosch bulaşık makinesi. Bosch bulaşık makinesi. Bosch bulaşık makinesi. Siemens bulaşık makinesi. Bosch bulaşık makinesi. Bosch bulaşık makinesi. Bosch bulaşık makinesi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer video güzelse arkadaşlar, videoda beğeni butonu var arkadaşlar, beğenebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben eski videolarımda böyle konuşmadan çekiyordum. Ama arkadaşlar ben artık konuşarak çekiyorum çünkü arkadaşlar 100 aboneyi geçtim ve daha çok beğeni almak için böyle artık konuşarak çekiyorum arkadaşlar.
Daha fazla video için beni abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Mutlu kalın. Bay bay.